Sevgili canlar, cümlenize aşkı niyaz ediyorum, aşkı muhabbetle sizleri selamlıyorum. Bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Yolumuzun, erkanımızın esası olarak, gereği olarak beraber muhabbet ediyoruz. Peki niye muhabbet ediyoruz? Yolumuzun, erkanımızın esasını, hakikatini öğrenebilmek için. Öğrenip ne yapacağız peki? Hayatımıza uygulayacağız. Elde ettiğimiz güzellikleri de canlarla, dostlarla paylaşacağız. Hem insanlığın gereği bu, hem de yolumuzun, erkanımızın gereği. Yani yolun hakkı bu. Yolun hakkı ne? Yolun hakikatini yol erlerine, yol taliplerine dil döndüğü kadar, elden geldiği kadar anlatmak. Önce tabii kendimiz yaşayacağız, anlayacağız, yaşayacağız ve anlatacağız sevgili canlar. Ki Ulu Divan'da yolu kuranlar Cenab-ı Muhammed Mustafa Ali el Murtaza bizlere yolun hakkını sordukları zaman bizler de 3-5 kelimeyle cevap verebilmek imkanımız olsun diye sevgili canlar. Peki burada kendi kanaatimizi, kendi fikrimizi mi söylüyoruz? Hayır, öyle yapmıyoruz. Bu yolun hakikatlerinin ne olduğunu gerek deyişlerle, gerek nefeslerle, gerek kıssalarla, gerek menkıbelerle, gerek rivayetlerle yolun esasını, erkanın esasını anlatan pirlerin, mürşitlerin, aşıkların, sadıkların yazdıklarını söylemeye çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Önce anlamaya, sonra anlatmaya çalışıyoruz ki yolun hakikatini onlardan öğrenelim, öğrendiklerimizi de öğretelim. Hayatımıza uyguladıktan sonra. Kimin dergahına varacak, kimin kapısına gideceğiz ki yolumuzun hakikatini sormaya, öğrenmeye? Daha önce de bir deyişini, nefesini dilimizin döndüğü kadar ifade etmeye çalışmıştık. Edip Harabi'nin kapısına varacağız. Onunla ilgili önceki muhabbet demlerinde elden geldiği kadar bir malumat verdiğimiz için o malumatı o muhabbet demlerine havale ederek direkt olarak bakalım Edip Harabi'ye bir kulak verelim, can kulağıyla bir dinleyelim bakalım bize ne anlatıyor, neden bahsediyor. Diyor ki, Enbiya içinde şakkul kamerin icrası Ahmedi Muhtar'a mahsus. Elinde Zülfikar fethi Hayber'in Cenab-ı Hayder'i Kerrar'a mahsus. Nerler halk etti Cenab-ı Bari, kimi şire bindi gem etti marı. Velakin yürütmek cansız duvarı Hacı Bektaş Veli Hünkâr'a mahsus.
Men aref sırrını idrak eylemek, mansuren enel hak nutkun söylemek, mürşidi kamilin pendin dinlemek, harabi vakıfı esrara mahsus. Şimdi bir kısım hususiyetler söylüyor ve onların hangi pirlere, hangi mürşitlere has olduğunu söylüyor. Ondan gayrısına nasip olmamış. Ondan gayrısına nasip olmamış. Bu türlü özelliklerden, bu türlü hadisattan bahsediyor. Peki ne söylüyor öncelikle? Diyor ki, Enbiya içinde şakkul kamerin icrası Ahmedi Muhtar'a mahsus. Diyor ki, 124 bin peygamber var ya diyor. O nebi haberci demek. Nebe haber demek. Nebi de haberi getiren haberci demek. Şükür üniversitede Osmanlıca öğrenince kelimelerin Arapça kökünü, ekini öğrenebilme imkanımız oldu o süre zarfında. Fen Edebiyat Fakültesinde okusaydık Arapça, Farsça da öğrenmiş olacaktık ama biz eğitim fakültesinde okuduğumuz için buna şeyimiz olmadı, imkanımız olmadı. Peygamberler içerisinde, nebiler içerisinde öyle bir durum var. Enbiya içinde, bütün o peygamberlerin içerisinde şakkul kamer, ayın ikiye ayrılması. Bu Ahmed-i Muhtar'a mahsus. Bunun icrası, bunun gerçekleştirilmesi Ahmed-i Muhtar'a mahsus. Bu hususla alakalı Sünniler kendi aralarında bir sürü ihtilafları var, bir sürü şeyleri var, konuştukları şeyler var. Onlar bizim muhabbetimizden dışarı bir durum. Ben sadece bu konuyla alakalı, ayın ikiye yarılmasıyla alakalı iki tane şeyden bahsedeceğim. İki tane görüşten bahsedeceğim. O dediğim gibi bizim mevzumuz değil. Bunlardan bir tanesi Kurtubi. Kurtubi tefsirde önemli bir adamdır. Kurtubi diyor ki, burada diyor ayın ikiye ayrılması ki Kur'an'ın 54. suresi 55 ayetten ibaret olan hemen ilk şeyinde, ilk ayetinde bahsedilen bir durum bu. O sebepten dolayı da zaten sure bu ayı almış. Ay anlamına gelir kamer. Diyor ki Kurtubi, İslamiyet öncesinde diyor cahiliye devrinde Araplar diyor bu tabiri kullanırlardı. Ay parçalandı tabirini. Hatta şairler bunu kendi şiirlerinde söylerlerdi, kullanırlardı. Peki bu ne anlama geliyor ay parçalandı? Artık bütün gerçekler ortaya çıktı. Ayan beyan ortaya çıktı. O yüzden diyor burada diyor ayın diyor parçalanması diyor gerçeğin apaçık ortaya çıkmasıdır. Cenab-ı Muhammed Mustafa gelince gerçek ortaya çıktı. Hak ortaya çıktı, batıl ortaya çıktı. Böyle tefsir ediyor, böyle anlatıyor.
Abdullah İbni Mesud ise ki Küfe mektebinin ilk mürşididir, ilk piridir, İmam Ali'nin ilk taliplerindendir. İlk böyle İmam Ali'den sonra 5. 6. Müslüman olan şahıstır. Kur'an-ı Kerim'de çok iyi okur, vukufiyeti çok fazladır. Ve İmam Ali Küfe'ye gidince o da İmam Ali'nin arkasından Küfe'ye gitmiş ve aynı zamanda da ne yapmıştır? Oradaki Cenab-ı Peygamber'in Mescid-i Nebevi'deki Ashab-ı Suffa'ya nispeten İmam Ali de aynen onu taklit etmiş. O da Küfe'de Abdullah İbni Mesud'la beraber bir ilim meclisi oluşturmuş. İşte onun ilk hocası, ilk müderrisi, ilk şeyhi, ilk mürşidi kamili, ilk piri Abdullah İbni Mesud. Diyor ki işte diyor Cenab-ı Muhammed Mustafa diyor mübarek diyor işaret parmağıyla diyor aya işaret etti diyor. Ay ikiye ayrıldı diyor. Birisi diyor gökte kaldı diyor. Birisi diyor işte dağın üstüne düştü diyor. Cenab-ı Muhammed Mustafa da dedi ki şahit olun dedi. Biz de şahit olduk. Anlatıyor. O da böyle anlatıyor. Fiziksel bir hadiseymiş gibi anlatıyor. Bunun tartışması bizim şeyimiz değil, bizim mevzumuz değil. Velev ki Kurtubi'nin dediği gibi olsun, velev ki Abdullah İbni Mesud'un dediği gibi olsun. Ama diyor ki Harabi, Enbiya içinde şakkul kamerin icrası Ahmed-i Muhtar'a mahsus. Bu velev ki Kurtubi'nin dediği gibi olsun, velev ki Abdullah İbni Mesud'un dediği gibi olsun ama bu Cenab-ı Ahmed-i Muhammed Mustafa'ya mahsus. Devam ediyor. Elinde Zülfikar Fethi Hayber'in Cenab-ı Hayder-i Kerrar'a mahsus. 629'da Hayber kuşatılıyor. Günlerce sürüyor kuşatma. Habire ha nice cengaver kumandanlar. Onlar harp ediyorlar. Var güçleriyle surlara saldırıyorlar ama ne çare. Bir türlü fetih olmuyor. Bir türlü Hayber kalesi düşmüyor. Bir türlü kaleye ulaşılamıyor. Cenab-ı Muhammed Mustafa günler sonra bir gün diyor ki yarın sancağı diyor öyle birine vereceğim ki diyor. Allah ve Resulü sever, onu sever, o da Allah ve Resulünü sever. Ertesi gün herkes diyor ki acaba bana mı verecek? Keşke bana verse şeklinde. Ümit edince böyle diyor ki Cenab-ı Muhammed Mustafa sabahleyin Ali İbni Ebi Talip nerede diyor. Diyorlar ki ya Resulallah gözlerinden biraz rahatsızdır. O sebepten dolayı da diyor o şeydir işte istirahat ediyor diyor. Çağırın gelsin diyor. Çağırır geliyor İmam Ali Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın huzuruna mübarek böyle eliyle sürüyor. Allah'ın izniyle gözleri şifa buluyor. Bunun fiziksel bir açıklamasını sorarsanız fiziksel bir açıklaması yok ama her şey de fizikten ibaret değil. Her şey de ilimden, zahirden ibaret değil. Bu işin bir irfanı da var, bu işin bir batını da var. O da ayrı bir mevzu.
Gözleri şifaya boluyor. İmam Ali diyor ki ben ondan sonra diyor hiç diyor göz ağrısı şey yapmadım diyor. Hayatım boyunca diyor hiç göz ağrısı çekmedim diyor. 30 küsür sene daha sonra hayatını devam ettiriyor. Sonra sancağı veriyor. Ya Ali diyor al bu sancağı yürü diyor. Ve İmam Ali yürüyor, ondan sonra da Hayber'in önüne geliyor böyle. Bilmem kaç kişinin böyle yerinden dahi kıpırdamatamadığı kaleyi Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle kalenin kapısını bir kalkan gibi kullanıp alıp parçalayıp atıyor yani. Şahım Hayber kalesini yıkarken, cümle münkir helak olup kaçarken, Kevser ırmağından dolu içerken durnalar o şahı görmediniz mi diyor Şah Hatayi pirimiz. İşte Hayber kalesinde o kalenin kapısını bir kalkan gibi kullanıyor ve böylelikle Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın verdiği sancakla İmam Ali Hayber'i fethediyor. Edip Harabi de diyor ki işte diyor, işte Hayber ancak elinde Zülfikar, la feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Ancak ona mahsustur. Ancak o yapabilir bunu. Elinde Zülfikar fethi Hayber'in Cenab-ı Hayderi Kerrar'a mahsus. Biz de diyoruz ki Allah eyvallah. Devam ediyor. Ne erler halk etti Cenab-ı Bari, kimi şire bindi gem etti marı. Velakin yürütmek cansız duvarı Hacı Bektaş Veli Hünkâr'a mahsus. Diyor ki ne erler halk etti Cenab-ı Bari. Bari Cenab-ı Hakk'ın bir ismi ne anlama gelir peki? Eşsiz, eşi benzeri olmayan bir yaratıcı ve aynı zamanda yarattıklarını bir uyum, bir sistem, bir denge içerisinde yaratan demek. Cenab-ı Bari bu demek. Peki yoktan var eden ve var yarattıklarını bir uyum içerisinde yaratan Cenab-ı Hak diyor ki ne erler halk etti diyor o Cenab-ı Bari. Yarattı diyor. Peki ne yapmışlar? Kimi şire bindi gem etti marı. Velakin yürütmek cansız duvarı Hacı Bektaş Veli Hünkâr'a mahsus. Şimdi burada bir söylence var, bir menkıbe var, bir rivayet var sevgili canlar. Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin cansız duvarı yürütmesiyle alakalı onun bir keşf-ü kerameti, bir himmeti, bir inayeti var. Bu genelde söylencenin mantığı da bu sevgili canlar. Hemen hemen bizim yolumuzun, erkanımızın pirleri, talipleri genelde böyle anlatırlar. Ama ben şöyle bir şey yapayım.
Ne erler halk etti Cenab-ı Bari, kimi şire bindi gem etti marı. Şir aslan demek. Farsça bir kelime, mar da yılan demek. Aslanın üstüne biniyor ve yılanı da yular yapıyor. Bu şekilde tasvir ediyor. Bu şekilde anlatıyor. Şimdi bu söylence, bu rivayet, bu menkıbe, bu kıssa rivayet edilir ki bizim pirimiz, seyyidimiz Seyyid Baba Mansur ile Kureyş ocağının piri Hacı Kureyş arasında gerçekleşen bir durum olarak anlatıyorlar. Peki nasıl anlatıyorlar? Önce Hacı Kureyş, işte onlar her ikisi de Hoca Ahmet Yesevi dergahından pirlerinden himmet alıp el alıp İran üzerinden Anadolu'ya geliyorlar ve Dersim'e yerleşiyor. İlk gelen Hacı Kureyş Nazimiye'ye yerleşiyor. Dergahını Nazimiye'ye kuruyor. Sonra bir haber geliyor. Haber geliyor ki diyorlar ki işte pirim diyorlar Mazgirt'e bir pir gelmiş, bir seyyid gelmiş, bir mürşit gelmiş. O da oraya dergahını kurmuş. Seyyid Baba Mansur'dan şey yapıyorlar, bahsediyorlar. O da diyor ki gidelim bir hal hatır soralım, bir hani bir ihtiyaçları var mıdır, bir şeyleri, hani bir yönüyle ev sahibi statüsünde. Ve Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle Nazımiye'den şeye çıkıyorlar. Mazgirt'e doğru yola çıkıyorlar. Tam böyle Muhundu'ya geldikleri zaman, dergaha geldikleri zaman o sırada da Seyyid Baba Mansur da bu dergahın çeperini yapıyor. Çeper derlerdi bizim orada, böyle bahçe gibi düşünün, onun dış duvarını yapıyor böyle. Tam onun üzerinde onu inşa ediyor. Bir bakıyor ki karşıdan bir pir, bir mürşit geliyor. Yılanı şey yapmış, aslana böyle bir yular yapmış, aslanın üstünde Allah'ın arslanı İmam Ali'nin evladı olunca o da elbette ki öyle olacak tabii ki. Öyle geliyor. Sonra diyor ki o zaman bu pir, bu mürşit böyle geldiğine göre diyor bir gidelim elini ayağını öpelim, ondan himmet isteyelim deyince ya Hak, ya Muhammed, ya Ali diye ona yönelince o çeper, o duvar onun altında böyle bir binek gibi oluyor. O da ona doğru yürüyor. O da ona doğru yürüyünce Kureyş hemen şeyden iniyor, Hacı Kureyş şeyden inip aslandan inip yılanı da bırakıyor yere, geliyor Seyit Baba Mansur'un elini öpüyor. Seyit Baba Mansur da diyor ki pirim diyor biz sizin elinizi öpeceğiz diyor. Siz ev sahibisiniz diyor. Biz sonradan geldik diyor. Siz himmet ettiniz, kalktınız buraya kadar zahmet buyurdunuz geldiniz diyor. O yüzden biz sizin elinizi öpeceğiz deyince şey diyor ki Seyyid babamın Hacı Kureyş diyor ki yok diyor, benim pirim, benim seyyidim sensin. Neden? Çünkü diyor, Cenab-ı Hak bana inayet buyurdu. İmam Ali'nin himmetiyle, Allah'ın aslanının himmetiyle ve aslanı ehil hale getirdi. Yılanı ehil hale getirdi. Bana, benim emrime sundu. Ben de onlarla sana geldim. Fakat ben gördüm ki Cenab-ı Hak senin altında cansız bir şeyi canlı hale getirtirdi. Ha, demek ki Hakk'ın indinde bu yolda, bu erkanda senin himmetin, keşfi kerametin benden daha üstündür, daha yücedir deyip onun elini öpüyor ve böylelikle Kureyşan ocağı Seyyid Baba Mansur ocağının, Baba Mansur ocağının talibi oluyor. O da ocak, onların da tabii kendi içlerinde iç hiyerarşileri var ama Seyyid Baba Mansur ocağıyla Kureyş ocağının kendi arasındaki şey hiyerarşileri, Seyyid Baba Mansur ocağı, onlar mürşit ocağı, pir ocağı, onlar da onların talipleri. Böyle de bir rivayet var ama dediğim gibi genelde Hünkar Hacı Bektaş Veli'ye tahsis edilen bir husustur bu ki Edip Harabi de bunu söylüyor zaten. Ama böyle de bir söylencenin olduğunu duymuştum. Böyle bir rivayeti duymuştum. Onu da sizinle bu şekilde şey yapmış olayım, paylaşmış olayım. Son kıtasında da ne diyor? Men aref sırrını idrak eylemek. Kişinin kendi varlığının farkına varması. Sürekli deyişlerde, nefeslerde, marifet ufkunda hep söylediğimiz şey. Men arefe nefsehu fekad arefe rabbehu. Her kim ki kendisini bilir, Rabbini bilir. İşte o men aref sırrını idrak eylemek. Mansuren enel hak nutkun söylemek. İşte kişi kendi varlığının farkına varırsa kendisinin haktan geldiğinin farkına varır. Enel hak der ondan sonra. Daimi diyor diye aşık daimi. İnsan hakta, hak insanda, çok marifet var insanda. Arıyorsan bak insanda, madem ki ben bir insanım diyor işte. İnsan hakta, hak insanda sırrına ererse o zaman enel hak diyor. İşte diyor, mürşidi kamilin pendin dinlemek, mürşidin, pirin bu husustaki hakikatlerini diyor dinlemek, anlamak, fehmetmek harabi diyor, dikkat et diyor. Kime mahsus? Vakıfı esrar. Yani Allah'ın sırlarına, sırrı sırrullah'a vakıf olanlara mahsus diyor. Eğer sen men aref sırrına ermemişsen, enel hak sırrına ermemişsen, mürşidi kamili dinlesen de zaten bir şey anlamazsın. Anladığını da zaten hayatına tatbik edemezsin sevgili canlar. Ondandır ki yolun esrarını, sırrını, hakikatini anlayabilmek için men aref sırrına ermek, enel hak ufkuna çıkmak, Ve mürşidi kamili can kulağıyla dinlemek yolumuzun, erkanımızın esasıdır. Cenab-ı Hak yoldan, erkandan, katardan, didardan ayırmasın. Gerçeği hü mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed ya Ali.